Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bugün sizlere gerçekten çok güzel kumaşım. Şöyle rengini göstereyim arkadaşlar. Hemen ip numaralarını şöyle göstermek istiyorum. 2 tonla çalışacağım. 89 ipimle kumaşım birebir uyumludur arkadaşlar. Bu iplerden almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfa. Zürafamı hazırlamıştım arkadaşlar. Buradan hemen bir tane bir tık çiçeğimin dalını buraya yapacağım. Bir tık büyük olacak arkadaşlar. Şu boyutta bir yuva oluşturdum. Yuvamın iç kısmından arkadaşlar hemen bir tane düğüm atıyorum. Ve buraya bir pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. İç kısmına bir düğüm attım. Hemen ipimi dibinden indirdim arkadaşlar. Bir tane daha pırpır yapıyorum. İç kısmına düğümümü attım. Ve buradan bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen dibinden düğümümü attım. Bu şekilde çiçeğimizi bu dala oluşturacağım. Arkadaşlar hemen yanından devam ediyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Hemen bir pırpır oluşturuyorum. İç kısmına düğümümü attım. Bakın. Bu şekilde düğümümü attıktan sonra aynı yere ipimi indiriyorum. Bu şekilde sinek kanadımız oluşuyor arkadaşlar. Hemen yanından devam ediyorum. Buradan bir tane pırpır yapıyorum. Dip kısmından ipimi bu şekilde indiriyorum arkadaşlar. Burayı arası 9 tane olacak arkadaşlar. 9 taneden sonra tekrardan çiçek olacak. Bu şekilde 9 tane sinek kanadı çalışacağım. Hemen alt yeşil kısmını tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimin yeşil kısmını tamamladım. Arkadaşlar bu şekilde 9 tane ara yaptım. Hemen kumaşımdan olan ipimin rengiyle buradan başlıyorum arkadaşlar. Bir tane düğüm attım ve iç kısmına bir pırpır yaptım. Hemen pırpırımın iç kısmına düğüm atıyorum ve bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir tık boyutu büyük olacak. Hemen şuradan kestim. Dibinden indirdim arkadaşlar. Hemen bu aradan bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrardan dip kısmından indiriyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Hemen dibinden indiriyorum.
Bir tane daha pırpır yaptım. Bakın bu şekilde indirdim. Ve buraya geldim. Şu kısmı. Buradan arkadaşlar bir tane daha pırpırımı yaptım. Ve hemen yanından şu kısımdan sık iğnelerimi yapıyorum arkadaşlar. Direkt inmiyorum. Burayı düğüm yaparak alt kısma ipimi indireceğim. Bakın bu şekilde. Sıfır düğüm atıyorum. Pürüzsüz olması için ipinizi ilk önce bir çekin arkadaşlar. Bakın tam dip kısmına gelince düğümümü çekiyorum. Buradan ve sonuncuyu şu şekilde attım ve hemen aynı pırpırımın dip kısmına ipimi indirdim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. İpimi indirdikten sonra bakın şu yeşil dalıma tekrardan bu şekilde hafiften, bakın arası çok değil, çok açık olmayacak. Bir tane düğüm attım ve buraya bir pırpır çalışıyorum. Pırpırımı yaptım. Tekrardan iç kısmına bir pırpır yapıyorum. Hemen yanından ipimi indirdim ve tekrardan bir tane daha pırpır yapıyorum. İpimi indirdim. Bakın şuradaki boşluğa bir pırpır yapıyorum. Kenarlarımızı pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Pırpırlarımızın da hizalı olmasına dikkat edelim.
Hemen buradan bakın 4 tane oldu. Aşağıya indiriyorum. Şuradan şunu da düzeltin arkadaşlar, şu yeşil kısmı. Hemen indirdim. Buraya geldim. Bakın. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane pırpır oldu arkadaşlar. Buradan dip kısmından bir düğümümü attım. Hemen sırayla hiçbir şey yapmadan bir dakika. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Düğümümü atıyorum bu şekilde. Önemli olan düğümlerin arasında boşluk olmaması arkadaşlar. Yaparken bunlara dikkat edin. Kenar pırpırlarının da hizalı ve eşit olması. Bakın düzelttim. Hemen yeşilin dibinden bir tane düğüm attım. Düğümümü attıktan sonra arkadaşlar hemen diğer dalımıza bakın. Şu yeşil dalımıza bu şekilde geçişimizi yaptık. Buradan tekrardan bir pırpır yaptım. Hemen şu kısımdan pırpırımı yaptım. İpimi indiriyorum. Arkadaşlar aynı çiçekten buraya da yapacağım. Ben bu çiçeğimi yapıp hemen geliyorum.
Modelimi tamamladım arkadaşlar. Gerçekten rengi çok güzel oldu. Şöyle de arkadan göstereyim. Arkadan bu şekilde. Önden de hemen bakın. Gerçekten çok tatlı, güzel bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğenerekten çalıştım. Yapımı da sadece şu çiçekleri uğraştırıcı arkadaşlar. Gerçekten emek isteyen bir model. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun fiyat kısmına gelirsek de 1000 TL'den başlar. 900 TL'ye de olabilir. İşçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Minimum bir fiyat verdim size. Ama bu aralıkta yaparsanız tabi. 4 kenar yazmaya fiyat yazma haricidir arkadaşlar. Elimden geldiğince bugün bu modelimi anlatmaya çalıştım. Ben çok severekten çalıştım. Gerçekten bu renk çok tatlı, çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yakından da ekran fotoğrafı almak isterseniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.